Aa, Poyraz, senin çiftliğinde bir sürü hayvanlar var anneciğim. Oo, bir sürü hayvanlar var senin çiftliğinde. Ama bunları Poyraz bir arada yaşatamayız böyle. Baksana dinozor var, kaplan var, koyun var. Bunların hepsi aynı yerde yaşayamazlar. Bu kaktüs bloklarımızla bunlara bir kümes yapalım mı ister misin?
Evet.
Hadi o zaman kaktüs bloklarımızla bu hayvanlarımızı birbirlerinden ayıralım. Hem de çiftliğimizi güzelleştirelim, olur mu?
Evet.
Hadi o zaman sen de al, ben de alayım böyle. Şöyle çiftlik evimizin yanından bunlara çok güzel kümesler yapalım. Hayvanlarımızı birbirinden ayıralım.
Ben domuz için bir tane yapalım.
Tamam, hadi yap anneciğim. Ben başladım yapmaya. Bir taraftan sen yap, bir taraftan ben yapayım. Çok güzel ayıralım bunları birbirinden. Hop bak. Hepsini ayıralım. Ah, ceylanı da alalım buraya. Çok güzel hayvanlar varmış Poyraz. Ay, köpek varmış burada.
Evet.
Hav hav hav. Bak burada da dalmaçyalısı varmış. Atımız var burada. Burada yine dinozorumuz var. Koyunumuz var. Kaplanımız var. Oo, aa, bu da eşeğimiz de varmış burada. Hadi bakalım. Hemen bunları birbirlerinden ayıralım. Ben bu tarafı birazcık büyük yaptım. Bunun içine hangisini koyalım Poyraz, buranın içine istersin anneciğim? Ha?
Bir seferlik şey koyun.
Ne koyalım? Orayı tamamladık. Ben buraya koydum. Hangi hayvanları koyalım? Buraya dinozorlarımızı koyalım mı? Dinozorlar zarar vermeden, diğer hayvanlarımızı yemeden buraya dinozorlarımızı koyalım. Dinozorlarımızın yanına da şuraya dökelim bloklarımızı birazcık. Evet. Heh. Hadi anneciğim sen de hızlıca yapmalısın ama biraz. Yavaş kaldın. Hadi bakalım. Oo, çok güzel oluyor. Bakalım buraya hangisini koyabiliriz? Koyunlarımızı koyalım buraya da. Burada var bir koyun. Burada var bir koyun. Eşleştirelim. Hep aynı cins olanları bir araya koyalım. Keçimizi koyalım. Burada da küçük bir keçimiz var. Bunu da koyalım. Burada ineğimiz var. Oo, burası biraz küçük geldi. Büyütmemiz lazım. O zaman şöyle yapalım. Burayı biraz daha büyütelim.
Evet, sonra da kapılarını yapacağız. Kapılarını kapatacağız bunların. Burayı da alalım oyuncaklarımızı. Burada da var bir tane inek. Bu ineğimizi de koyalım. Bir tane daha ineğimiz vardı sanki bizim. Şu keçimiz var.
Heh, gel.
Bu keçimizi de koyalım Poyraz.
Gel domuzcuk gel.
Ay sen domuzcuğa mı yer yaptın?
Evet.
Ona biraz uzak yaptın sanki. Bahçenin dışında kaldı o Poyraz. Ha? Birazcık evine yaklaştır. Bak senin evin burada. Hı? Hadi yaklaştır birazcık anneciğim onu. Evet. Bakalım şimdi. Bunlarla böyle yine sıralayalım. Çok güzel. Kümeslerimizi yapalım Poyraz'la. Buraya eşeğimizi koyalım. Eşek de bence bunlarla beraber burada durabilir. Evet, kapılarını da yapalım.
Ben bunların üçü için birkaç büyük yapacağım.
Çıkmasınlar. Tamam, yap anneciğim hadi.
Onlar da burada koyabilir.
Tamam. Evet, buraya böyle kapılarını da yapıyorum ki hayvanlarımız dışarıya çıkmasınlar, kaçmasınlar.
Burada
Değil mi Poyraz?
evet.
Evet, böyle buradan biraz daha koyalım kaktüs bloklarımızdan. Evet, burayı da kapattık.
Ben büyüteceğim burayı.
Büyütecek misin?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Bunun içine de buraya da kaplanımızı koyalım. Oo, kaplan için çok büyük bir yer oldu. Sen ne koydun oraya Poyraz? Hangi hayvanları koydun anneciğim?
Hı? Bir köpek,
Evet.
bir domuzcuk,
Evet.
bir tane daha köpek.
Öyle mi? Bir de ceylan koymuşsun sanki buraya.
Evet.
Evet, çok tatlı bir ceylan koymuşsun.
Ben büyüteceğim yaptıkları yapması için.
Öyle mi? Tamam. Tekrar böyle bloklarımızdan tekrar dizelim buraya. Çok güzel yer yaptık biz bu hayvanlar için ya.
Ben şunlar için yapacağım.
Çok güzel kümesler oldu. Ne yapacaksın?
Ev yapalım.
Ev mi yapacaksın? Tamam.
Şunların üçüne de yapalım.
Tamam anneciğim, hadi yap bakalım bir.
Bir tekerlek olsun.
Bunun içine. Tamam. Buraya ne koyacağız Poyraz? Buranın içine hangi hayvanı koyalım istersin anneciğim? Hı?
Bu.
Ceylan'ı mı koyalım? Ay kümesimiz bozuldu Poyraz sen atınca. Eyvah, kaplan yakalayacak şimdi ya. Baksana nasıl bakıyor Ceylan'a.
Bak, oo, kaplan yakalayacak şimdi ceylanı yiyecek. Birbirlerini yemesinler diye ayırdık biz bunları anneciğim birbirinden. Oh, kurtardım ceylanı. Hadi bakalım başka. Hadi biraz daha yap. Sen az yaptın Poyraz. En çok ben yaptım bak. Hepsini birbirinden ayırdım. Evimiz de karşıda çok güzel gözüküyor. Hadi bakalım biraz daha. Şöyle ceylanın önüne doğru yapalım birazcık daha da olur mu?
Evet.
Böyle bir tane daha. Buraya da ne koyalım? Şu küçük tilkimizi koyalım mı? Bu kümesimize de. Evet, bu tilki buraya çok yakıştı. Çok güzel oldu. Bunun yanına istersen şuraya bir tane de sen kümes yap Poyraz. Orada oraya mı yapıyorsun?
Ben buraya yapıyorum.
Tamam, hadi sen de oraya yap. Ne kaldı? Bir tek gergedanımızla atımız mı kaldı?
Evet.
Tamam, hadi o zaman birleştir. Yardım etmemi ister misin sana?
Ben yaparım.
Tamam. Hadi bakalım bir. Ay Allah'ım çok güzel oldu ya. Poyraz, şu hayvanlarımıza bakar mısın? Hepsini birbirinden ayırdık. Oo, bu dinozor çok mutlu gülüyor baksana. Burada da koyunlarımız var, ineklerimiz, keçilerimiz var. Oo, burada bir kaplanımız var. Burada ceylanımız, burada da tilkimiz duruyor. Aa, Poyraz köpeklerle küçük domuzcuğu da buraya koymuş. Evet. Poyraz, nasıl gidiyor anneciğim senin çalışman?
Evet, iyi gidiyor.
Tamam. Hadi bakalım birazcık daha hızlı olalım ama. Dışarıda kaldı çünkü hayvanlarımız. Dışarıdan almalıyız. Kümeslerine koymalıyız, tamam mı?
Tamam.
Oo, Poyraz atını ahırına yerleştirdi. Çok güzel bir ahır yaptı Poyraz. Legolarından. Şimdi hangisini koyuyorsun Poyraz?
Gergedan.
Gergedanın yeri de orası mı?
Evet.
Bu da çok güzel oldu. Ama biraz uzak oldu sanki diğer çiftlik hayvanlarımıza göre, değil mi? Onlar burada kaldılar. Atla gergedan uzakta kaldı. Evimiz de burada. Hayvanlarımızı biz birbirinden ayırdık. Çok güzel bir çiftlik evi yaptık Poyraz'la.
Evet.
Bakın. Hepsi uslu uslu yerlerinde duruyorlar.